Türkiye'nin İngiltere'ye göndermeye devam ettiği tıbbi malzemeler İngiliz kamuoyunun gündemine oturdu. İngiliz Daily Mail gazetesi konuyu manşete taşıdı. Göndermezlerse her şey durur dedi.
Türkiye göndermezse her şey durur denildi. Türkiye'den gönderilecek tıbbi malzemeler İngiliz kamuoyunun gündemine oturdu. Türkiye'den geçen hafta gönderilen sağlık ekipmanlarının dün ulaşması gereken bölümünün nakliyesinin ertelenmesi adanın gündem konusu oldu. İngiliz Daily Mail gazetesi konuyu manşete taşıdı. Okurlarına Türkiye'den gelecek 400 bin önlüğün 24 saat gecikmesi bütün sağlık hizmetlerini durdurabilir başlığıyla verdi. Daily Mail, ülkedeki 80 sağlıkçının Covid-19'dan hayatını kaybettiğini, ulusal sağlık sistemini temsil eden kuruluşlarınsa Sağlık Bakanlığı'nı eleştirdiğini söyledi. 400 bin koruyucu önlüğün 24 saat gecikmeli olarak gelmesinin hastaneleri zor durumda bıraktığı belirtildi. The Guardian gazetesi ise haberinde başka ülkelerden gelecek olan kargoların ulaşmaması sebebiyle kamuoyunda beklenti oluşturulmaması gerektiğini aktardı. Hastane yönetimi, bakanlar sadece kargolar ulaştığında bunu duyursun ifadelerine yer verdi.